Merhaba, ben Gulbahar Yeni. Taşların büyülü dünyasına hoş geldiniz. Yıllar yılı sürdürdüğüm bireysel gelişim ve spiritüel yaşam yolculuğumda çok farklı alanlar ve değişik öğretilerle tanıştım. Hepsinin hayatımda bir karşılığı oldu ve olmaya da devam ediyor. Holistik bir yaklaşım ile taşlar ve taşların yeri her zaman ilgimi çekti. Taşlar ve yarı değerli taşlar, taşların kullanım alanları, astrolojinin çakralarımız ve enerji alanlarımız ile ilişkileri de bu çerçevede dikkatimi verdiğim konulardan biri. Bu amaçla hazırladığım seminerim şu konu başlıklarını içeriyor. Taşların şifa gücü, taşlar ve çeşitleri, kıymetli taşlar, taşların dili, taşların anlamları, kullanım yerleri, kristaller ve kristallerin türleri, değerli ve yarı değerli taşlar ve kristaller ile ilgili daha pek çok kadim bilgi olmakla birlikte en sadeleştirilmiş haliyle sizlere genel bir çerçeve çizmeye çalıştığım bu semineri keyifle izlemenizi diler. Taşların mucizevi dünyasını bütünüyle keşfetmek için bu konudaki diğer eğitimleri de izlemenizi öneririm. Sevgi ve ışıkla.